Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki Gayetül İhtisar Şafii fıkhı dersimizde bu fasılda kalmışız. İnşallah bugünkü dersimizde de bu fasıldan itibaren okuyacağız. Faslun bu bir bölümdür ki er-rada'u emzirme hakkındadır. Yani süt annelikle alakalı olan hükümlerden bahsedecek. Diyor ki ve izâ o zaman ki erda'atil mer'atu bir kadın emzirdiğinde bir lebeniha e, sütüyle emzirdiğinde veleden bir çocuğu sare dönüşmüş olur. Er-radi'u o emzirilen çocuk dönüşmüş olur. Veledeha o kadının çocuğu yerine dönüşmüş, çocuğu yerine geçmiş olmuş olur. Fakat bir şartın iki şarttan. Ahaduma o iki şarttan bir tanesi en yakın olması lehu o çocuğun dunel havleyni iki seneden daha aşağı olması. Yani iki yaşından daha aşağıda olması. Yani iki yaşın üstünde bir çocuk bir kadından süt emse o kadının süt çocuğu olmaz. Şafii mezhebine göre bu bu şekildedir. Ve thani ikincisi turdi'ahu onu emzirmesi hamser rada'atin beş emzirme ile emzir, emzirmesi, o beş emzirme ki müteferrikatin ayrı ayrı olan. Ayrı ayrı olan beş emzirme ile o çocuğu emzirmesi. Şimdi kardeşler diyelim bir çocuk bir kadını emse. Ondan sonra çocuk belli bir süre dinlense, ondan sonra tekrardan emmeye devam etse bu iki tane farklı emzirme sayılmıyor. Bu tek bir emzirme sayılıyor. Burada müteferrikat yani ayrı ayrı diye söyledi. Yani farklı zamanlarda ayrı ayrı olarak en az beş kere emzirmesi lazım ki o çocuk o kadının süt çocuğu olmuş olsun. Ve thani ikincisi en turdi'ahu onu emzirmesi hamse rada'atin müteferrikatin ayrı ayrı beş emzirme ile o çocuğu emzirmesi. Böylelikle ve yesiru zevcuha ve yesiru olmuş olur, dönüşmüş olur zevcuha o kadının eşi, zevcesi eban lehu o çocuğun babası yerine geçmiş, babası olmuş olur. Ve yahrumu harardır, haramdır alel murda'i o emzirilen çocuk üzerine haramdır. Et tezvicu evlenmesi ileyha o kadınla, yani kendini em, em, emzirdiği o kadınla evlenmesi artık haramdır çünkü süt annesi olmuş oluyor. Ve ila kulli ve o her kimse ki ve ila kulli o her kimse ki men nasebeha o kadınla münasebeti olan ve ila kulli men o her kimse ki nasebe o kadınla münasebeti olan kimselerle yine evlenmesi haramdır. Mesela şunun gibi diyelim o kadının kız kardeşi o çocuğun süt teyzesi olmuş olur ve o kadının annesi o çocuğun süt annesi olmuş olur. Yani bu kadınla münasebet içinde olan bu tür kimseler de bu çocuğa haram olmuş olurlar. Yani evlenmesi haram olmuş olur.
Ve yahrumu haramdır aleyha o kadın üzerine. Şimdi bu sefer tersten söylüyor. Ve yahrumu haramdır aleyha o kadın üzerine. Et tezvucu ilel murda'i o emzirdiği çocukla evlenmesi ve velediha ve o emzirdiği çocuğun çocuğuyla evlenmesi ki o da yine kendisinin süt torunu olmuş oluyor. Onunla evlenmesi yine haramdır. Dune men kâne fi dereceti. Dune değil men o kimse ki kâne olduğu fi dereceti. O çocuğun derecesinde olan kimselerle evlenmesi değil. Yani mesela diyelim o çocuğun erkek kardeşleriyle evlenebilir. Çünkü o çocuğun erkek kardeşlerinin o süt anneyle bir ilgisi yoktur. Ev veya a'le tabakaten minhu veya tabaka olarak ondan daha yüksekte olan kimselerle de evlenmesinde kesinlikle ve kesinlikle bir sıkıntı yoktur. Yani mesela diyelim o emzirmiş olduğu çocuğun babasıyla, dedesiyle, amcasıyla evlenebilir. Şimdi bu arada kardeşler burada şöyle bir ibare de kullandı. Hani diyor ki ve yahrumu haramdır alel murda'i o emzirilen çocuk üzerine tezvicu ileyha o kadınla, o onu emziren kadınla evlenmesi ve ile kulli men ve ile kulli o men her kimse ki nasebe o kadınla münasebeti olan. Yani birinci derece akrabalık e, sıfatlarıyla münasebet olan herkes o çocuğun da yine akrabası gibi olmuş oluyor. Yani mesela o kadının kız kardeşi o, o, o çocuğun teyzesidir. O kadının diğer çocukları yine o e, çocuğun süt kardeşleri olmuş oluyor. Ve böylelikle bu konuyu da bitirmiş olduk. Diğer bir fasla geçmiş olduk. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.